Muğla Büyükşehir Belediyesi 502 milyonluk dev yatırımla Kötekli ve Yeniköy yollarında çalışmalara başladı.
Önceden burada sorunlarımız vardı ama şimdi Büyükşehirimiz bunu ele almış, yapılacak. Çok memnun oldum.
Burada yapılacak olan bu yenilikler tabii ki otopark sorunumuzu muhakkak ki giderecektir. Yayaların gelip geçeceği yolların daha düzenli ve dengeli olacağına eminim ve bunun yanında en güzel şey güvenliğimiz olacak. Ahmet Aras Başkanımıza yapmış olduğu çalışmalarından dolayı sonsuz teşekkürler.
Yolların başlamasıyla beraber daha güvenli, daha konforlu bir ulaşım ve yol olacak. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras çok teşekkür ederiz.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın güvenli ve konforlu ulaşımın yanı sıra altyapı ve şehir estetiğine verdiği önem doğrultusunda Kötekli ve Yeniköy mahallelerimizde 502 milyon 28 bin liralık yatırımla yol, altyapı, kaldırım, cadde, bulvar, meydan ve otopark imalatlarını kapsayan çalışmalarımıza başlamış bulunmaktayız. Kentimizin yaşam kalitesini arttırmak, modern ve güvenli altyapı inşa etmek amacıyla başlattığımız çalışma kapsamında 7 metrelik yağmur suyu hattı, 6000 metrelik içme suyu hattı, dere ıslahı ve menfez imalatları ile bölgenin altyapı ihtiyacını karşılamış olacağız. Altyapı çalışmalarımızın tamamlanmasına mütakip Sıddık Koçman Caddesi'nde yaklaşık 2200 metre, Yeniköy Mahallesi'nde 404. Sokak'ta yaklaşık 1500 metrelik kesimde zemin düzenleme, plant mix temel, iki kat sıcak asfalt kaplama ve kaldırım imalatı yapacağız. Otopark, yeşil alan düzenlenmesi, meydan park ve peyzaj çalışmalarımızla Kötekli ve Yeniköy'e yeni bir çehre kazandırmış olacağız.